Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tadımlık Max Payne oynayalım dedik. Max Payne bildiğiniz gibi e, stratejik bulmaca gibi bir oyun. Bu oyun çıktığında tarih yazmıştı biliyorsun. Ben Hı. Biliyorsunuz ki tarih yazdı bu oyun. Ben Hı, öyle de bir durumu var arkadaşlar. Şu anda kendi evimde değilim. Olmadığım için de kameramla çekemiyorum size. Normal çekiyorum. Ne oluyor abi burada gelince? İlk oyun videosu. Ha, buradan geliyorduk doğru ya. Arkadaşlar ben bu oyunu kendim oynadım, bitirdim. Uzun oldu ama. üç dört bölümlük bir şey ama ben size şimdi tadımlık oynayacağım. Arkadaşlar sıkıntı var. Sesler geliyor. Hayırdır kardeş? Ses kesildi, ne oldu lan? Bu arada, bu arada arkadaşlar oyunun e, grafikleri gerçekten güzel. Oğlum bak ses. He, buna vuruyormuşum ben. Tamam. Gel abi. Buradan gideceğiz işte. Ana. Ana. Arkadaşlar burası az önce kapalıydı. Kapalı mıydı? Dur bakayım. Adam yatıyor orada. Evet abi. Biz bir saat deliler gibi dolaşıyormuşuz orada. Hop, aha burası açık. Buraya arkadaşlar oyun e, paralı. Bak böyle E'ye basınca açılıyor. Hop. Takla. Hı hı. Sıkan var, sıkan var. Kim sıkıyor oğlum? Ha, oradan ben hatırladım şimdi. Orada bir iki kişilik grup var arkadaşlar. Birisini rehin almışlar. Ona sıktılar, öldürmüşler hayvanlar, caniler.
Ben fazla konuşmayacağım. Oyunun olayı bir adamla geçiyor. Bu arada Painkillers diye bir ağrı kesici aldık. Adam hastaneden daha yeni çıkar çıkmaz aksiyon savaş. Aha lan. Arkadaşlar. Oğlum. Oğlum çok takla lan burası. Ne abi? Gelen var, gelen var. Abi dikkat et abi. Vur şunu. Vur lan şunu aslanım benim. Mermi bitti abi. Onlardan bir mermi kapayım ben. Tamam abi. İyi, harikayız. Bir de e, bu oyunu ilerledikçe silahlar da geliyor adamlardan. A K kırk yedi, R on beş, pompalı. Oyunu bitirdiğimde zaten ilk onu gördüm. Hı. Yapıştır abi. Oh. Güzel. Dur bakayım. Aç. Açılmıyor. Açılmıyor abi. Evet. Burayı açacağız o zaman. Hop. Abi. Burası çok takla. Hadi iki adam burada konuşuyor. Biz onları indiriyoruz. Çok dikkatli olunması lazım burada. Adamlar konuştukları şeyin radyo V S gibi olduklarını zannediyorlar. Hı hı. Sen kimsin lan? Lan yürü git ibim. Lan sen dur git dur yürü git dur, patlatırım lan burayı. Koymuşsun yanına benzinlik. Patlatırsam ne yapacaksın oğlum? Ha?
The room looked like a gun store that had been cleaned out.
Hayırdır kardeş? Arkadaşlar, arkadaşlar biz burada ka- kalalım. Size bir diyeyim. Şuradaki arkadaşlar can. Bu da ağrı sayısı. Bu can. Buradakiler ise hani dokuz M pistol var. Mermisi. Oyun gayet güzel. Bunu diyorum sadece ben. Kanalımız ilk olduğu için burada kalalım. Haftaya veya e, iki bin on altıya girmiş bulunmaktayız. İnşallah güzel bir yıl olur. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.